Ha gayret bir tanem. Aferin sana. Bir adımda çok iyi gidiyorsun.
Murat, bacaklarım titriyor, bıraksak mı?
Canım, bak yürüyüş sana çok iyi gelecek. Birazcık daha gayret edelim, tamam mı? Sonra söz dinleneceğiz, hadi.
Sizi böyle ayakta görmek ne kadar güzel.
Alev'in bak Doktor Ebru Hanım. Timuçin Bey'le beraber tedavini yürüten doktor. Sağ olsun. İzmir'de de benim hayatımı kurtarmıştı.
Size minnettarım Ebru Hanım. Murat'ı sonsuza kadar kaybettiğimi düşünmüştüm. Kazadan sağ kurtulması bir mucize.
Bunu hiç düşünmeyin şimdi. Hepsi geçti gitti. Geçmişin olumsuz düşüncelerini bırakın gitsin. Göreceksiniz bundan sonra her şey çok daha güzel olacak. İkinizi çok güzel bir gelecek bekliyor.
Kafamın içinde o kadar kötü fotoğraflar var ki. Sanki sonsuza kadar hiç gitmeyecekmiş gibi.
Biliyorum şu an öyle geliyor ama göreceksiniz hepsi bitecek. Olumsuz düşüncelerin yerine olumlu hatıralar kaplayacak. Her şey çok daha güzel olacak.
Murat, ben gerçekten çok yoruldum. Artık uzansam mı?
Tamam bir tanem. Hadi gidelim odamıza.
Sonra görüşürüz. Alo.
Aferin sana.
Ne tatlı kadın.
Çok da tatlı küçük bir kızı var biliyor musun?
Evli miymiş? Kocasıyla da tanıştın mı?
Yok.
Niye? Boşanmış mı?
Bir tanem Ebru Hanım'ın eşi çok eskiden bir trafik kazasında vefat etmiş. Hadi bakalım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.